Kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Ben İddaman. Bugün güzel bir videoyla karşınızdayım. Süper Lig var, İspanya Ligi var, Hollanda Ligi var. Güzel maçlarla analiz yapacağız şimdi. Oluşturmuş olduğum Bet üç yüz altmış beş Excel'inde arkadaşlar. Bundan sonra ilk yarı ve ilk yarının oranlarını da yazıyorum buraya. Burada güzel maçlar çıkıyor. İlk yarı ve maç sonucu oranlarını burada görebileceksiniz. Şu ana kadar iki yüz altmış maç eklemişiz. Devam ediyoruz. Güzel sonuçlar çıkıyor. Arkadaşlarım, kanalıma abone olmayı, yorum yapmayı da unutmayalım lütfen. Videolarımı hepsini tek tek seyredebilirsiniz. Güzel videolar var. Excel'ler mevcut, taktikler mevcut. Onlara bakabilirsiniz. Yorum yapmayı, beğeni yapmayı da unutmayalım. Abone olmayı unutmayalım arkadaşlar. Şimdi geçelim maçlarımıza. Bugün hangi maçlarımıza onlara bakacağız. Mesela Lyon Strasbourg maçına bakalım. Oranımız, e, sitemiz burada. Bakın bu siteye gittikten sonra maçın üstüne tıkladık. Detay bölümüne geliyoruz. Oradan çıkacak olan oranla bir seksen beş üç altmış açılış oranı bakın. Açılış oranı bir seksen beş üç altmış. Buraya geliyoruz. Sarı kısma bir seksen beşi buluyoruz. Geldik. Ondan da bakalım. Hepsi bir, bir, bir. Gördüğünüz gibi maç iki bir bitme ihtimali yüksek. Karşılıklı gol var olabilir. Strasbourg e, formda takım, Lyon keza öyle. Kendi evinde bırakmak istemez. Yenilendi, yapılandı. Güzel futbolcular aldı. Ben de Lyon bu maçı kazanır. Geri var olabilir. iki bir olabilir. Skor gösteriyor bize. Bakın. bir, iki, üç tane iki bir olmuş. Birden bir olma ihtimali yüksek. M S bir zaten M S bir dedik. Bir de isterseniz e, ilk yarı skoruyla analiz yapalım. İlk yarı skoru da buradan bakıyorsunuz. Bakın. İlk yarı oranları burada. Şöyle baktığımızda iki elli, üç otuz dört, otuz üç. Buraya geliyoruz. iki elliye basıyoruz. ikiden bir, iki bir diyor gösteriyor skor olarak da. Neydi? iki otuz dört otuz üç.
Maç yine tekrardan bir sağlamasını yapıyoruz arkadaşlar. Bir maç sonucu hep bir çıkıyor. Bakalım dört otuz üç var mı? Bir tane var şurada. O da sıfırdan sıfır bitmiş. Bir tane oran çıkıyor ve bizi fazla da ilgilendirmiyor. Maçın sonucu bir arkadaşlar. Lyon Strasbourg maçı M S bir ve K Y var olarak değerlendirebilirsiniz. Bunu kapatıyoruz. Tekrar bir başka maçımıza bakalım isterseniz. Şurada Norveç Ligi'nde var Lillestrøm maçı. Detay kısmına geldik. Maçımıza bakıyoruz. iki on beş üç altmış açılış oranı. Şurada bir maç var. iki on beş üç altmış üç on K G var diyor. ikiden sıfır. Aynen iki on beş üç altmış üç on, bakın açılış oranı da bu. ikiden sıfır K G var. Kapanış oranı iki yirmi diyor. Mesela kapanış oranına bakalım. iki yirmi. Buradaki ya bir, iki, üç, dört, beş maç arkadaşlar. Yani karşı gol bitme ihtimali yükseldi. İşte bu maç arkadaşlar K G var. Oslo Lillestrøm maçı karşı gol var. İşte seçeneği oynayabilirsiniz. Bu maçımızı da kapatıyoruz. Bakın arkadaşlar bir, iki, üç, dört. M S bir de oynanabilir büyük ihtimal. Ama en e, kolayı geliri K Y var. Mesela şu Esenler Erok Gençler Birliği maçı analizini yapalım. Bakalım sonuç ne çıkacak. Bu maçta Esenler Erok favori göstermişler. iki yirmi beş, üç yirmi beş. iki yirmi beş, üç yirmi beş maç arkadaşlar. Şurada var. Bakın iki yirmi beş, üç yirmi beş, iki seksen. Burada maç bir, iki sıfır. Genellikle zaten bir çıkmış zaten. bir, iki, üç, dört, beş. dört beş maç var. bir. Yani sürpriz olma ihtimali yüksek. Esenler Erok kazanır mı? Excel bunu gösteriyor. Kazandı gösteriyor ama mantıken baktığımızda Gençler Birliği Sağlam bir takım olduğunu düşünüyorum. En azından gol atacağını tahmin ediyorum. Bir de ilk yarı oranları değerlendirelim bakalım. üç on, iki sıfır beş. Şuraya üç on yazalım. Var, varmış bir tane üç on. iki sıfır beş de burada var arkadaşlar. Yani evet, Esenler Erokspor Gençler Birliği'ni yener gösteriyor Excel'imiz. Hem de birden bir maçlarıyla Esenler Erok bugün Gençler Birliği'ni yenecektir arkadaşlar. Kuponlarımızda oynayabilirsiniz. Kapatıyoruz. Hangi maçımıza bakalım tekrardan istersen. Şurada mesela Granada Huesca maçına bakalım. bir seksen beş üç yirmi açış oranı. Kapat burayı. Geldik. bir seksen beş üç yirmi dört elli. Şurada var mesela dört elli. Maç genellikle arkadaşlar birden bir Granada Huesca'yı yener gösteriyor. Maçımızı gördünüz arkadaşlar. Birden bir sonuç çıkıyor. Kapatalım. Evet, Türkiye Süper Lig'den şöyle bir Fenerbahçe Alanya maçına bakalım ne olacak. Maç saat dokuzda başlayacak. bir yirmi iki altı yirmi beş açılış var. bir yirmi iki altı yirmi beş. yirmi ikide başlayan maçlarda açılışlarda genellikle iki sıfır skor ön planda. Bir de kapanış oranına bakalım. Neydi kapanış oranı? bir otuz. bir otuz var mı? bir otuz yok maalesef. Bir de ilk yarı oranlarına bakalım. bir altmış yedi, iki yetmiş beş. iki yetmiş beş var mı? O da yok arkadaşlar. O zaman oranlarımız buraya baktığımızda bir yirmi iki, bir altı yirmi beş buradan. Fenerbahçe maçı kazanacağını biliyoruz. iki sıfır skor ön plana çıkıyor. Kapatalım. Maçlarımız bu kadar arkadaşlar. Analizimizi yaptık. Güzel maçlar verdik. Umarım faydalanma, faydalanan insanlar, arkadaşlarım vardır. Kendinize iyi bakın. Beni seyrettiğiniz için teşekkür ediyorum. Abone olmayı unutmayalım. Yorum yapmayı, beğeni yapmayı unutmayalım arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.